Ah ah, su damlam olaydı. Şu hazımsızlığımı nasıl geçirirdim?
Haklısınız. Bu konularda pek maharetli Zehra.
Ökkeş'e de bir karışım yapmıştı. Şıp diye geçivermişti hastalığı. Yani Zehra Hanım'ınkiler gibi olmasa bile ben de size bitki çayı yaptım. Biraz ferahlatır.
Olur mu öyle şey? Eline sağlık Hediye.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Ya hatırlıyor musunuz? Abime yaptığı kür sayesinde kolu çabucak iyileşmişti. Yani doktorlar bile şaşırmıştı. İstemem.
Öyle öyle. Elleri şifalı maşallah.
Ah ah, çok özledim çok. Yokluğu nasıl da belli konakta.
Ben... Ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Ay dünürüm, bu Alev'in nesi var böyle ayol? Hani genç, güzel, böyle sağlıklı bir kızcağız. Hayır yani parası pulu da var ama demeyeyim diyorum, demeyeyim diyorum. Bir kadının yüzü hiç mi gülmez ayol?
Bilmem. Belki işlerle ilgili bir sıkıntısı vardır.
Yok, benim altıncı hissim çok kuvvetlidir dünürüm. Başka bir şey var bu işte.
Annem haklı halacığım. Yani evde kalmak pek Alev'e göre değil. İşe başladı ya, toparlar yakında.
Siz öyle diyorsanız öyle olsun.